Yani bu dronlarla mantarın ilaçlamasını yapıyoruz. Bunu tamamıyla kendimiz üretiyoruz. Evet. Gübreyi aşağıda. Buralarda var başkanım. Buralarda.
Bugün hep beraber birazdan yine tanıtımını yapacağımız ve bu araçlarla birlikte biz Bursa'mızın sağlığını ve geleceği için çok önemli bir adım attığımızı belirtmek istiyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Tarım Peyzaj AŞ'nin sahada kullanacağı bu yeni ekipmanlar bizim için, Bursa'mız için son derece önemli. Biliyoruz ki sağlıklı bir kent ancak ve ancak sağlıklı bir çevreyle mümkündür. Temiz hava, temiz su ve temiz bir çevre hepimizin en doğal hakkıdır. Bizler halk sağlığını doğrudan ve dolaylı olarak etkileyen her konuda sorumluluğumuzun farkındayız. İşte bu bilinçle de vektörle mücadelede daha etkin bir süreci başlatıyoruz. Son yıllarda özellikle küresel ısınmanın da etkisiyle sizler de yaşıyorsunuz. Havalar daha erken ısınmaya başladı. Bu anlamda vektör dediğimiz sinek, haşere gibi zararların üreme sürecini hızlandırdığını biliyoruz. Ve bu vektörler mücadelesi de daha erken dönemde, daha erken süreçlerde başlaması gerekiyor. Sebeplerini biraz önce söyledim. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak da Bursalı hemşerilerimizin elbette ki bu yazı daha huzurlu, daha sağlıklı geçirebilmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve bu konuda da işte gördüğünüz bu araçlarla birlikte, bu ekip arkadaşlarımızla birlikte tedbirimizi aldık. İnşallah bu yaz geçen yazlardan daha iyi, daha sağlıklı geçecektir. Sahada özellikle hızlı ve etkili mücadele edebilmek adına bugün 340 ekipmanımızı yeniledik ve sahaya çıkıyoruz. Daha önce düzenli olarak aslında 4 yılda bir yenilenmesi gereken ekipmanların maalesef 9 yıldır yenilenmediğinin farkında vardı arkadaşlarımız. Geçtiğimiz yaz olumsuzluklar yaşanmıştı. Birçok muhtarımızdan Yine geri dönüşler aldık, şikayetler aldık. Haklılardı aslında. İşte bunların en aza indirgenmesi için bu mücadeleyi yaptı arkadaşlarımız. Ve inşallah bu yaz bu olumsuzlukların belki çok büyük bir oranda olmayacağını düşünüyoruz. Arkadaşlarımızın özverili çalışmalarıyla bunu da sağlamış olacağız. Tabii bunun yanında kullanılan ilaçlar da önemli. Bu ilaçlar konusunda da yetersiz olduğunu, maalesef etkisiz olduğunu tespit ettik. Yine bilimsel anlamda bu ilaçların tespitinin ardından daha güçlü, çevre dostu olan ve daha etkili ilaçlara yönelilerek biraz olsun belki maliyet olarak küçük bir artış söz konusu olabilir, ancak biz Bursalıların sağlığını düşündüğümüz için bu yönde kararımızı oluşturduk. Sağlık konusunda asla tavizimiz yoktur. Asla tavizimiz yoktur. Bu yeni ekipmanlarımız ve yine ilaçlarımızla zaman ve iş gücü kaybının da önüne geçmiş olacağız. Böylelikle görmüş olduğunuz bu ekipmanlarla kentimizin de, derelerimizin de, sazlıkların da her noktasına ulaşıyor olabileceğiz. Bunu sağlayacağız ve böylece Bursalılar bu yazı daha keyifle geçirme durumunda olacaklardır. 244 personelimiz, 90 ilaçlama aracımız ve 396 ilaçlama ekipmanımızla birlikte Bursa'mızın 17 ilçesinde her noktada çalışmalarımızı aktif olarak ve etkili olarak sürdüreceğiz. Bu çalışmalarla birlikte 2.340.000 metrekarelik alanda da yine ilaçlamalar yaparak 190 bin, bakın 190 bin kara sinek ve sivrisinek üreme noktası var. Bu konuda da etkili bir çalışmayla buralara da arkadaşlarımız müdahale etmiş olacaklar. Tabii ki bunu yaparken biraz önce söyledim, çevreye duyarlı, doğaya saygılı olan biyodizel yine ürünleri kullanmış olacağız.
Daha önce ilaçlanmayan yeşil alanlar vardı. Oradan da şikayetler geliyordu. Neden yeşil alanlar ilaçlanmıyor diye. Şimdi bu alanları da yine ilaçlama programına aldık ve bu program sayesinde buralarda özellikle de kendi ürettiğimiz dronlarla, belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, bizim ürettiğimiz dronlarla biz Ankara'da dahi, başka yerlerde dahi arkadaşlarımız oralara gidip ilaçlama yapıyorlar. Onu da bilesiniz. Yani örnek bir kentiz bu konuda ve bu araçlarla birlikte hem amfibik aracımız, işte yanında gördüğümüz amfibik aracımız sazlıklara, bataklıklara girerek bu alanlarda ilaçlama yapabilecek kabiliyete sahip ki bu araç neredeyse hurdaya çıkmak üzereydi. Yeniden revize ederek bu hale getirdik. Sevgili hemşehrilerim, zararlı vektörle mücadelede sadece yeni ekipmanlarla değil tabii ki. Farkındalık ve geri dönüşüm çalışmalarıyla da yine sahadayız, alandayız, her yerdeyiz. Yaklaşık 26 bin atıktan çıkarılmış olan lastiği geri dönüşüme dahil ederek ekonomiye kazandırmış bulunuyoruz. Yine 65 okulda 8 binin üzerindeki öğrencimize vektörle mücadele konusu nedir? Nedir? Vektör nedir? Nasıl, neler yapılır bu konuda? O konuda eğitim verilmiştir. Tarım Peyzaj AŞ ile yalnızca tabii ki halk sağlığı konusunda değil, tarımsal üretimi destekleme konusunda da öncü belediyelerden bir tanesiyiz. Ve çiftçimize destek vermeye de devam edeceğiz. Farklı alanlarda, farklı projelerde. Kısa süre önce biliyorsunuz Tarım Plastik Boru fabrikamızı açmıştık. Burada sulama altyapısını güçlendirerek sulama altyapısı konusunda çiftçilerimize büyük kolaylık sağlayacak olan borular artık burada üretiliyor. Hem yassı boru hem yuvarlak boru. İnşallah kısa bir süre sonra bu boruların dağıtımına çiftçimizle buluşmasını sağlayacağız. O da bayramdan sonra muhtemelen bu konuda hazırlıklarımızı yapıyoruz. Burada aynı zamanda yine Mustafa Kemal Paşa'da Oğazatlı yine mahallemizde bulunan fabrikamızda sıvı gübre üretimine de başladık.
Ve bir tanesini de zaman zaman söylüyorum, bir sıvı gübre fabrikasını da Yenişehir'de kuracağız. Yani hem bu bölgede hem de diğer bölgede böylece çiftçimize yakın bir alanda bulunmasıyla da onlara daha iyi hizmet etme olanağını da bulmuş olacağız. Tabii amacımız şu, daha verimli, daha sağlıklı tarım için yerel üretime destek veriyoruz ve vermeye devam ederken bu destekleri arttırarak da vermek istiyoruz. Bütçemiz nispetinde bunları da önümüzdeki süreçte daha fazla yine desteklerimizi çiftçilerimizle buluşturacağız. Bursa'mızın değerli, bereketli topraklarını en iyi şekilde değerlendirmek, tarımsal üretimi arttırmak, çevreyi ve halk sağlığını korumak için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Bu arada Mustafa Kemal Paşa Belediye'mizle birlikte yaklaşık 100 dönüm bir alanda yine Tarım AŞ ile yine belediyemiz orada bir ekim yaptı. Farklı bir ekim, inşallah bunların da sonuçlarını hep beraber paylaşmış olacağız. Tüm bu süreçte emeği geçen çalışma arkadaşlarıma, sahada ter döken, emek veren, titizlikle işlerini yapan ekip arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Yeni ekipmanlarımız Bursalılarımıza, Bursa'mıza hayırlı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli çalışma arkadaşlarımızla bayramlaşacaklar.
Arıza görmeyeceğiz büyük ihtimalle başkanım. Yeni sistem. Tamamıyla bizim de düşündüğümüz sistemle bekliyoruz. Her kadar geldi. Onlar da gelecek. 15 tane transit var. 13 tane 4x4 var.
Bana da görüntü at lan. Ne görüntü? Oğlum desen desen.